Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Endemik Yayınları Alfa serisi TYT Coğrafya soru çözümleri yapacağız. İyi seyirler. İlk sorumuzla başlıyorum arkadaşlar. Aşağıdaki haritada gösterilen merkezlerin başlangıç boylamına olan uzaklıkları eşittir. Haritaya bakıyorum. K merkezi kutup dairelerinde, Kuzey Kutup Dairesi'nde. L merkezi orta kuşakta. M merkezi ise ekvator üzerinde. Ve bana demiş ki bu merkezlerin başlangıç boylamına olan uzaklıkları eşittir. Arkadaşlar bu soru çok güzel bir soru ve bize müthiş bir çeldirici koymuş. K, L ve M merkezlerini alt alta koymuş ve şu altını çizdiğim cümleden belki aklınıza şöyle bir şey gelebilir. Bunlar aynı boylam üzerinde. Hayır arkadaşlar, aynı boylam üzerinde olamaz. Çünkü biz biliyoruz ki ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe meridyen aralıkları daralır. Hemen çizeyim. Bu şekilde gider arkadaşlar meridyen aralıkları. Yani ekvatorda daha geniştir, kutuplarda ise daha dardır. Şimdi baktığımız zaman burada bize demiş ki başlangıç boylamına olan uzaklıkları eşittir. Arkadaşlar bunlar eğer ki aynı boylamda yer alsalardı uzaklıkları eşit olmazdı. Çünkü dediğim gibi kutuplara doğru gittikçe meridyen aralıkları daralır. Şöyle örnek verelim. Örneğin bu merkezlerin başlangıç boylamına olan uzaklıkları 100 kilometre olsun. Hani eşitmiş ya. Şimdi baktığımız zaman M merkezi ekvator üzerinde bulunuyor. O zaman demek ki şuralarda bir yerde. L merkezi orta kuşakta yer alıyor. Yani M merkezine oranla daha fazla boylam geçecek onun üzerinden. O zaman L merkezi biraz daha şu tarafta bir yerde. K merkezi ise kutup dairelerinde yer alıyor. Yani daha kuzeyde. O zaman K merkezi şurada bir yerde yer alacak. Baktığımız zaman arkadaşlar K merkezi daha doğuda, L merkezi K'ya göre daha batıda, M merkezi ise L'ye göre ve K'ye göre daha batıda yer alır. Şimdi Bu merkezlerle ilgili hangileri doğrudur demiş. Yıl boyunca yerel saatin en ileri olduğu merkez K merkezidir demiş. Arkadaşlar biz biliyoruz ki dünya batıdan doğuya doğru döner ve bu yüzden doğuda yerel saat her zaman daha ileridir. Çünkü güneş daha erken doğar ve daha erken batar. K merkezi için biz demiştik ki daha doğudadır. O yüzden bir doğru bir madde olur. L merkezinin boylam derecesi M merkezinden büyüktür demiş. Biliyoruz ki boylam değerleri Greenwich'in doğusuna doğru gidildikçe büyür. Greenwich'in batısına doğru da yine aynı şekilde büyüyerek ilerler. Şimdi bu bahsedilen merkezlerin hepsi doğuda. O zaman M merkezi atıyorum, örnek veriyorum 10 olsun boylam değeri. L merkezi biraz daha doğusunda onun. O zaman 11 olsun. K merkezi hepsinden daha doğuda 15 olsun ya da 12 olsun, fark etmez. O zaman L merkezinin boylam değeri M merkezinden daha büyüktür. K, L ve M merkezleri aynı boylamda yer almaktadır demiş. Arkadaşlar K, L ve M merkezleri aynı boylamda yer alamaz. Zaten aynı boylamda yer alsaydılar yerel saatleri de aynı olurdu. O yüzden C seçeneği olmaz. 3 olan bütün seçenekler olamaz. Cevabımız 1 ve 2 yani D seçeneğidir. Diğer soruyla devam ediyorum. Aşağıdaki tabloda bazı ülkelerin 2015 yılına ait doğum ve ölüm oranları gösterilmiştir. Gelişmişlik düzeyinin yüksek olduğu İtalya ve Japonya'daki ölüm oranlarının Liberya ve Honduras'a göre daha fazla olması hangisiyle açıklanabilir? Arkadaşlar, gelişmiş ülkelerin özelliklerinden bahsedecek olursak, sektör olarak hizmet sektörü daha ön plandadır. Yaşam standartları ve refah düzeyi daha yüksektir. Dış göçlerle gelenlerin sayısı gidenlerin sayısından daha fazladır. Ya da ham madde ithal eder. Doğum ve ölüm oranları nedir? Düşüktür. Ama burada kastedilen ölüm oranları beslenme ya da sağlık sektöründeki eksiklikten kaynaklı değildir. Hani ölüm illaki olur ama beslenme ve sağlık sektöründen kaynaklı değildir. Ancak arkadaşlar, gelişmemiş bir ülkenin nüfus özelliklerinden bahsedecek olursak, birincil ekonomik faaliyetleri daha fazladır. Sanayisi fazla gelişmemiştir. Bu yüzden sanayi ürünlerine ne yapar? İthal eder. Başka ülkelere gidenlerin sayısı gelenlerin sayısından daha çoktur ve doğum ve ölüm oranları yüksektir. Ancak buradaki ölüm oranlarının sebebi beslenme ve sağlık sektöründeki eksiklikten kaynaklıdır. Şimdi ben eğer gelişmiş bir ülkedeki ölüm oranlarının fazlalığından söz ediyorsam bu beslenme alışkanlıklarının farklı olmasıyla alakalı olamaz. Yaşlı nüfus oranının fazla olması demiş. Bu olabilir, dursun.
Doğum oranlarının az olması demiş. Yani bununla bir alakası yok. Doğum oranı az ya da çok olduğu için ölüm oranı fazla diyemeyiz. Hatta gelişmiş ülkelerde doğum oranları azdır. Ve doğum oranları az olduğu için nedir? Yaşlı nüfus fazladır. Yine ortalama yaşam süresinin kısa olması demiş. Bu gelişmemiş ülkelerde görülen bir özelliktir. Sağlık hizmetlerinden yararlanan kişi sayısının az olması demiş. Bu da değil. Yaşlı nüfus oranının fazla olması cevabımızdır arkadaşlar. Çünkü insanların ölmesinin buradaki sebebi beslenme veya sağlık sektöründeki eksiklik değil. Çünkü bu ülkeler zaten gelişmiş ülkeler. Bu yüzden doğum oranları az ve yaşlı nüfus oranı çok fazla. Bu yüzden işte örneğin 100 yaş ve üzerindeki insanlar ve bir süre sonra ne olacak? Ölecekler. Bu yüzden cevabımız B seçeneğidir. Diğer soruyla devam ediyorum arkadaşlar. Yeryüzünün doğal veya beşeri unsurlar bakımından kendi içinde benzerlik gösteren parçalarına bölge adı verilmektedir. Çeşitli ölçütlere göre oluşturulan bölgelerin sınırları zamanla değişebilir. Örneğin İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden ayrılması, Avrupa Birliği bölgesi sınırlarının bir anda değiştirirken böyle bir değişimin Himalaya Dağlık bölgesinde yaşanması için milyonlarca yıl geçmesi gerekmektedir. Arkadaşlar, bölge sınırları değişirken zamanla farklı alanlarda değişiklik olabilir. Mesela işlevini yitiren bölgeler ortadan kalkabilir. Balkan Paktı gibi veya Varşova Paktı gibi. Ya da sınırları genişleyebilir. Mesela NATO Askeri Paktı gibi, Avrupa Birliği gibi. Yeni bölgeler de oluşabilir. Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı gibi ya da sınırlarında da değişiklik olabilir. Burada da örnek verdiği gibi İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden ayrılmasıyla Avrupa Birliği bölgesi sınırlarının değişmesi. Arkadaşlar, sınırlar değişirken doğal özelliklere göre belirlenen bölge sınırları uzun zaman diliminde değişir ya da değişmez. Ancak beşeri ve ekonomik özelliklere göre belirlenen bölge sınırları kısa zaman dilimi içerisinde bile değişebilir. Şimdi baktığımız zaman burada Himalaya Dağlık Bölgesi demiş. Bu bir doğal özellik ama İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden ayrılması beşeri bir özelliktir. Bu bilgilere göre demiş, aşağıdaki özelliklerden hangisi dikkate alınarak oluşturulan bölgelerin sınırlarının daha uzun sürede değişeceği savunulabilir? Daha uzun sürede değişmesi için bizim doğal bir özellik aramamız gerekiyor. Siyasi sınırlar beşeridir, nüfus yoğunluğu beşeridir, ekonomik faaliyetler beşeri yani ekonomik, kültürel özellikler yine beşeridir arkadaşlar. Ama fiziki faktörler dediğimiz zaman bu bir doğal özelliktir ve bunun değişmesi için milyonlarca yıl gerekmektedir. Bu yüzden cevabımız C seçeneği.
9. sorumuzla, yani coğrafyadaki 4. soruyla devam ediyorum. Yeryüzünde can ve mal kaybına neden olan doğal olayların büyük bir kısmı iklim kökenlidir. Bir bölgenin iklim özelliklerine bakılarak o bölgenin hangi afet açısından risk taşıdığı ve bu afetin beşeri hayata etkileri hakkında yorum yapılabilmektedir. Arkadaşlar genelde grafik yorumlamada biraz sorun yaşıyoruz. Şimdi grafik yorumlarken ilk önce bakacağız kırmızı renk neye gösteriyormuş? Sıcaklık değerlerini. Hemen şu yanına kısaca not alalım. Sıcaklık değerlerine baktığım zaman sıfırın altına hiçbir zaman düşmemiş. Hatta 10 derecenin altına düşmemiş. Direkt şöyle yazalım. 10 derecenin altına düşmemiş. Mavi renkle olan kısım ise bize yağışı gösteriyor. Baktığım zaman Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında özellikle çok fazla yağış almış. Yaz yağışları yazıyorum. Fazla. En az yağış aldığı zamana baktığım zaman Aralık, Ocak, Şubat ayları kışın yağış az diyorum. Ancak sıcaklık sıfırın altında değil, hatta 10 dereceye bile düşmemiş. Bak sıcaklık yine yüksek kış olmasına rağmen. Şimdi buna göre yukarıdaki iklim grafiğine sahip olan bir merkezde aşağıdakilerden hangisi daha sık yaşandığı söylenebilir demiş. Yaz mevsimindeki kuraklık sonucu barajlardaki su seviyesinin düşmesi. Bakalım arkadaşlar, yaz mevsiminde evet sıcaklık var, en yüksek 30 dereceye kadar gelmiş ama kuraklık yok çünkü yağış da var arkadaşlar. Bu yüzden A seçeneği yanlıştır. B seçeneğinde yüksek sıcaklıklara bağlı orman yangınlarının yaşanması demiş. Arkadaşlar çok aşırı yüksek bir sıcaklık yok ama tamam evet 30 derece de yüksektir bakıldığı zaman ama burada yağış var. Bu yüzden burada orman yangınına da çok fazla rastlayamayız. Karadeniz bölgesinden yola çıkalım. Çok fazla yağış olduğu için özellikle Doğu Karadeniz bölgesinde biz orman yangınından ziyade sel ve taşkınlara rastlıyoruz. Ancak Akdeniz bölgesinde yazlar kurak geçtiği için daha fazla orman yangınlarına rastlıyoruz. C seçeneğinde yoğun sis nedeniyle deniz ve hava ulaşımının aksaması demiş. Ben bu grafiğe baktığım zaman yoğun sis veya deniz ve hava ulaşımı hakkında bir bilgi edinemem. Belki deniz ve hava ulaşımı hiç yoktur. Bunu da bilemem. Bu yüzden C'ye ulaşamayız. D seçeneğinde şiddetli soğukların etkisiyle tarım ürünlerinin zarar görmesi demiş. Arkadaşlar bizim soğuklarımız neydi? 10 derecenin altına hiç düşmemişti. Bu yüzden bu bilgi de yanlıştır. E seçeneğine bakalım. Sel ve taşkınlar sonucu tarım alanlarının sular altında kalması demiş. Şimdi arkadaşlar yağış oranı fazla ve demiştim ki yağış oranı fazla olduğu yerde özellikle sel ve taşkınlar gibi doğal afetlere çok fazla rastlıyoruz. Bu yüzden cevabımız E seçeneğidir.
Coğrafyadaki son sorumuzdayız arkadaşlar. Volkanik faaliyetler sırasında yüzeye çıkan sıvı ve katı maddelerin oluşturduğu kayaçlara dış püskürük kayaçlar denir. Volkanik dağların önemli bir kısmı lavların soğumasıyla oluşmuştur. Örneğin Etna, Kilimanjaro, Fujiyama ve Ağrı Dağı dış püskürük kayaçlardan oluşmaktadır. Arkadaşlar biz kayaçları 3 temel başlıkta ele almıştık. Bunlardan birisi tortul, bir diğeri başkalaşım, diğer ismi neydi? Metamorfik. Ve üçüncüsü ise püskürük kayaçlardı. Püskürük kayaçları ise iki temel başlıkta ele alacağız. Dış püskürük kayaçlar ve iç püskürük kayaçlar. Arkadaşlar iç püskürük kayaçlar yer kabuğunun derinlerinde oluşur. Magma yavaş yavaş soğuyup katılaştığı için de kayaçlar içindeki mineraller iri kristallidir ve gözle görülebilir. Dış püskürük kayaçlar ise magmanın yeryüzüne çıkarak soğumasıyla oluşurlar. İç püskürük kayaçlara örnek verecek olursak şunları söyleyebiliriz. Granit, siyenit, diorit ve gabro arkadaşlar. Dış püskürük kayaçları ise andezit, bazalt, tüf ve obsidyen örnek olarak verilebilir. Tortul kayaçlara da örnek verelim. Tortul kayaçları da kendi içerisinde üçe ayırıyorduk. Mekanik kayaçlar, kimyasal kayaçlar ve organik kayaçlar. Mekanik kayaçlar çakıl, kum, kil. Kimyasal kayaçlar kaya tuzu, sarkıt, dikit. Organik kayaçlar kalker, tebeşir, kireç taşı, kömür, petrol gibiydi. Başkalaşım kayaçlarda mermer, şist, kuvars gibi kayaçlardı. Şimdi sorumuza dönelim. Bu dağlar üzerindeki aşağıdaki kayaçlardan hangisinin yaygın olduğu söylenemez demiş. O zaman bizim dış püskürük kayaçları elememiz gerekecek. Andezit bir dış püskürük kayaçtı. Bazalt bir dış püskürük kayaçtı. Tüf bir dış püskürük kayaçtı. Obsidyen de bir dış püskürük kayaçtı. Ancak arkadaşlar kalker organik tortul kayaçtır. Bu yüzden arkadaşlar cevabımız C seçeneği. Arkadaşlar coğrafya sorularımız bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başarılar dilerim arkadaşlar.